İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nin sınav takvimi netleşti. Auzef sınav nokta istanbul nokta edu nokta tr adresine yedi on iki Ekim tarihleri arası on iki Ekim'e kadar e, kayıt yaptırmak ve sınav merkezi tespiti yapmak gerekiyor, belirtmek gerekiyor. Bu arada ilk kez e, bu alanda H E S kodu da soruluyor. H E S kodunuzu da yazmanız gerekiyor. Sınav merkezi tespitleri de biraz geniş tutulmuş. Mesela Kadıköy, Ataşehir, Üsküdar diye seçebiliyorsunuz. Kadıköy bölgesi diye seçemiyorsunuz artık. Kadıköy, Üsküdar, Ataşehir diye seçebiliyorsunuz. Sınav on üç on dört Kasım iki bin yirmi bir tarihinde yüz yüze olacak. Yani sınav merkezlerinde olacak. Artık online sınav yok. Sınavlar sınav merkezlerinde on üç on dört Kasım'da on iki Ekim tarihine kadar da auzef sınav nokta istanbul nokta edu nokta tr adresine H E S kodunuzla beraber sınav merkezinizi, tercihinizi yapmayı da unutmayın. Sınavda herkese başarılar.